Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yedek hesabımdaki kutuları açacağız arkadaşlar. Yanımda kardeşim Sarp var. Sarp hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Brawl Pass'te biriktirdiğim sekizden tam otuzuncu kademeye kadar ilerlettiğim kutuları açacağım. Ve kupa yolundaki Dynamike alacağım arkadaşlar. İlk önce kupa yolundan başlayalım. Şimdi bunu Barley'e vereyim rastgele. Ve ilk karakter Dynamike. Evet, ilk karakterimiz Dynamike ve elli altımızı da aldık. Brawl Pass'e geldiğimizde savaş kutusu
Mega kutuları sona bırakalım.
on üç. Büyük kutuları da açmıyoruz. İlk önce full savaş açalım. Al savaş. Savaş savaş.
Al şey elması al istersen de.
Boş ver. Sonra alırız. Başka savaş aç.
Bu ne ya? Çıkmıyor.
Savaş kutularından çıkmaz. Bekle.
Çıkarsa ama var ya.
Bitti ki savaş kutuları.
Evet, çıkmadı.
Şimdi büyük kutulardan başlayalım. İlk benim. altmış altı ve üç.
Çıkmadı. Aa!
Karakter geliyor. Nasıl ya?
Karakter gelemiyor.
Adım hızlandırıcı aksesuar. Daha iki bin kupalık hesabımı aksesuar çıktı. altmış yedi çıkmadı.
Gelmedi. altmış altıydı, altmış yedi oldu şimdi.
altmış üç.
Hep altmışlı geliyor.
on taş. yüz on dört.
yüz on beş, yüz on dört mü?
Oo, çıkmayacak galiba hiç. doksan sekiz. Yine çıkmadı. Altını alalım.
Çıkmadı. Mega kutularda kalacağız.
Evet, o kadar açıyoruz ama hiç. Büyük kutu. Bastık. kırk yedi.
kırk yedi bakalım. Yok.
Oo.
Şimdi ben açayım.
Yine çıkmadı. elli üniteyi öylesine verelim. Büyük kutu. Bastık. altmış beş. Yine çıkmadı. Onca kutu. Onca kutu. Hiç. kırk dört.
Çıkmaz.
Çıkmadı. İlk baştaki mega kutuyu.
kırkın altına çıkar.
Bastım, altı yazdı.
altı.
Karakter geliyor. İşte bu.
Aksesuar olmasın da.
Aksesuar yok. Brock, Barley, Rico, Bull, Jackie.
Bu Zeki.
Bastım. Nasıl?
Aksesuar hedef tahtası.
<laughs>
Ee, o zaman ben açıyorum şimdi. beş. Benim şansım zaten bu kadar. Ana hesabıma da hiçbir şey çıkmıyor.
Ve yine büyük kutuya bastım.
beş. Yok.
Karakter vermedi.
Tek Dynamike çıktı. O da şey.
Evet arkadaşlar. Shelly'e sadece iki tane aksesuar çıktı. on dokuz karakterim var. Ondan da olabilir bu arada arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey daha göstereyim size. Yeni bir klanımız var. Çamdibi Spor diye. Ben Atom Karınca görüyorsunuz burada. Bu kulüp klana gelmek isteyenler gelebilir bin kupa üstü. Yorumlara geldim diye, diyebilirler. Ve arkadaşlar ee, bu video eğer otuz beş like gelirse ana hesabımda kırk beş tane aşama biriktirdim. Ve şu Lavneli yumurta hesabında da altmış beş yani kırk beş kademe biriktirdim. otuz beş like gelirse o kutuları da açacağız. Ve hadi bir elde girelim şu Dynamite'la. Hadi bakalım. İnşallah birinci olurum. Başladık. Arada kaldım bu arada ben.
Onu alırsın ya.
Bu benim peşimi bırakmayacak. Ölüyorum.
Öldürmüştüm şu an eğer sıksaydım bayağı iyi.
Bayağı vurdum bu arada. Bir ulti de şöyle. Bam bam. Ölmedi mi? Nasıl ölmedi? iki üç. Evet arkadaşlar. Dördüncü olduk. Altı kupa geldi. Dynamite'da pek de iyi değilimdir. Şimdi bahane uydurmayayım. Evet arkadaşlar, otuz beş dakika diğer kare yani diğer kutuları da açacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.